Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Erzurum'da Ali Paşa Camisi'ndeyiz. Erzurum'da Ali Paşa Camisi Yakutiye ilçesi Ali Paşa Mahallesi'nde bulunuyormuş. Ali Paşa Camisi Erzurum'un en eski camilerinden bir tanesi. Osmanlı zamanındaki en eski camilerinden bir tanesi. Çünkü yapılış zamanı bin beş yüz altmış dokuz yazıyor. Sonra bu cami bayağı bir zarar görmüş. bin altı yüz doksan dört yılında yeniden yapılmış. Kesme taştan ahşap tavanlı kare planlı bir cami. Evet, görüyorsunuz kesme taştan yapılmış ahşap tavanlı. Son cemaat yerini üç ahşap sütun burada, üç ahşap sütun bu tarafta olmak üzere altı tane ahşap sütun taşıyor ve ahşap tavanlı. Evet, yine burada da dört satırlı bir kitabe var. Girişte çok eski olduğu belli olan bir ahşap kapı. Kapıyla ilgili bir bilgi yok elimizde. Görüyorsunuz kapıyı şöyle yavaş yavaş tekrar göstereyim. Evet, gerçekten eski. Ali Paşa Camisi'nin içine girdik. Diğer camilerde olduğu gibi bu da kesme taştan olmasına rağmen sıva yapıldığı için kesme taşlar gözükmüyor. İç bölümdeki ahşap tavanı kalın, dört tane ahşap sütun taşıyor. Bu ahşap sütunların üzerindeki taşıyıcı kirişler gayet kalın, görüyorsunuz.
Evet, mihrap taş, kesme taş. Minberi ise diğer camilerde olduğu gibi ahşap. Çok eski olduğunu düşünmüyorum. Evet, yukarıdaki Lala Paşa Camisi ile aynı yakın zamanlarda yapılmış eski bir cami. Lala Paşa Camisi'nin mimarı Mimar Sinan olduğu için tamamen kesme taş kubbeli bir cami. Bu caminin mimarı Mimar Sinan olmadığı için ahşap tavanlı kubbesiz bir cami. Evet, Erzurum'un Ali Paşa Mahallesi'ndeki Ali Paşa Camisi'nden hoşça kalın.